Sevgili kitap severler, George Orwell bin dokuz yüz seksen dört ile tekrar merhaba. Arkası Yarın romanlarından. Bu kitabın çevirisi Celal Üster'e ait. Winston Bay Carrington'ın dükkanının üst katındaki karma, karma karışık küçük odaya göz gezdirdi. Pencerenin yanı başındaki kocaman yatak yapılmıştı. Üstünde eski battaniyeler ve kılıfsız bir yastık duruyordu. Şöminenin üstündeki eski model kadranı on iki rakamlı saatin tıkırtıları duyuluyordu. Köşede açılır kapanır masanın üstünde son gelişinde satın aldığı camdan kağıt ağırlığı odanın yarısı aydınlığında hafifçe parlıyordu. Şöminenin önünde Bay Carrington'ın getirdiği ezik büzük bir teneke gaz sobası, bir cezve ile iki fincan duruyordu. Winston sobayı yakıp üstüne su koydu. Bir paket içinde zafer kahvesi ve birkaç tablet de sakarin getirmişti. Saat yedi yirmiyi, yedi yirmiyi gösteriyordu. Oysa aslında on dokuz yirmi idi. Julio on dokuz otuzda gelecekti. Delilik bu, delilik diye geçiriyordu içinden. Bile bile yok yere intihar gibi bir delilik. Bir parti üyesinin işleyebileceği suçlar arasında gizlenmesi en zor olanı buydu. Aslında bu düşünce ilk kez açılır kapanır masanın üstündeki cam ağırlığa bakarken belirmişti kafasında. Beklediği gibi Bay Carrington odayı kiraya vermekte hiçbir güçlük çıkarmamıştı. Cebine girecek birkaç dolardan dolayı hiç kuşkusuz memnundu. Kaldı ki Winston odayı bir aşk macerası yaşamak için kiralamak istediğini öğrendiğinde, öğrendiğinde bile ne bir şaşkınlık belirtisi göstermiş ne de rahatsız edici bir söz söylemişti. Tam tersine zarif bir edayla kendisini neredeyse görünmez kılarak gözlerini kaçırmış ve odaya, ortaya konuşmuştu. Bay Carrington'ın gözünde özel hayat çok değerliydi. Ara sıra herkes yalnız kalabileceği bir yer olsun isterdi ve böyle bir yer buldukları zaman da bunu bilenlerin en sıradan nezaket kuralı gereği dillerini tutmaları gerekirdi. Dahası neredeyse kayıplara karışırken evin iki girişi olduğunu, yan sokağa açılan arka avludan da girilebileceğini eklemişti. Pencerenin altında birisi şarkı söylüyordu. Winston muslin perdenin ardına gizlenerek dışarıya bir göz attı. Haziran güneşinin ısıttığı avluda kaslı kolları pençe pençe olmuş bir Norman sütunu kadar oturaklı, heyula gibi bir kadın belinde çuval bezinden bir önlük, bir çamaşır leğeni ve ile çamaşır ipi arasında mekik dokuyarak yukarıdan bebek bezi olduğu anlaşılan beyaz dört köşe örtüleri mandallıyordu. Mandalları ağzından çıkardığında kalın tok bir sesle şarkı söylüyordu. Beyhude bir hayaldi, Nisan güneşi gibi geldi geçti. Bir bakış, bir söz aklımı çeldi, gönlümü çaldı, çekti gitti. Şarkı haftalardır Londra'nın tepesine çökmüştü. Müzik dairesinin alt bölümlerinden birince proleterler için yayımlanan tıpkısının aynısı sayısız şarkıdan biriydi. Bu şarkıların sözleri güfte yazar denen bir aygıt tarafından insan eli değmeden yazılıyordu.
Ama kadın öyle güzel söylüyordu ki o rezil şarkı handiyse kulağa hoş geliyordu. Winston kadının söylediği şarkıyı ve ayakkabılarının taş avluda çıkardığı sesi, sokaktaki çocukların çığlıklarını, trafiğin uzaklardan gelen uğultusunu bile duyabiliyordu. Ama tele ekran olmadığından odanın içinde çık çıt çıkmıyordu. Bir kez daha delilik bu, delilik, delilik diye geçirdi içinden. Buraya yakayı ele vermeden olsa olsa birkaç hafta gelebilirlerdi. Ama tümüyle kendilerine ait, üstelik bir evin içinde ve yakınlarda gizli bir yere sahip olmanın çekiciliğine dayanamamışlardı. Bir süre kilisenin çan kulesinde buluştuktan sonra bir türlü bir araya gelememişlerdi. Nefret haftası yaklaşırken çok daha fazla çalışmaya başlamışlardı. Gerçi nefret haftasına daha bir aydan fazla vardı. Bitmek tükenmek bilmeyen yoğun hazırlıklar yüzünden herkes fazla mesai yapmak zorunda kalmıştı. En sonunda aynı gün öğleden sonra serbest kalmayı başarmışlar. Yeniden ormandaki açıklığa gitmeye karar vermişlerdi. Bir önceki akşam da kısa süreliğine sokakta buluşmuşlardı. Kalabalığın ortasında birbirlerine yaklaştıklarında Winston her zaman olduğu gibi Julia'ya doğru dürüst bakamamış, doğru dürüst bakamamış ama göz ucuyla baktığında onun her zamankinden daha solgun olduğunu fark etmişti. Julia rahatça konuşabilecekleri kanısına varınca buluşmamız yattı diye mırıldanmıştı. Yarın yani. Anlamadım. Yarın öğleden sonra gelemiyorum. Nedenmiş o? Ah, malum neden işte. Bu kez erken başladı. Winston bir an büyük bir öfkeye kapılmıştı. Julia ile tanıştığı ay içerisinde ona duyduğu isteğin niteliğine de, niteliği değişmişti. Başlangıçta bu istek pek o kadar şehvetli değildi. İlk seferinde inadına sevişmişlerdi ama ikinci sevişmeden sonra her şey değişmişti. Saçının kokusu, dudaklarının tadı, teninin dokunumu il- iliğine işlemiş, aklını başından almıştı. Winston onsuz edemez olmuştu. Julia yalnızca istediği değil, hak kazandığını düşündüğü her şey olup çıkmıştı. Gelemeyeceğini söylediğinde aldatıldığı hissine kapılmıştı. Ama tam o anda kalabalık onları birbirine yanaştırınca elleri buluşuvermişti. Julia Winston'ın parmaklarının ucuna istekle değil de sevecenlikle sıkıp bırakmıştı. Winston da insan bir kadınla yaşadığında bu düş kırıklığı çok olağan, sık sık yinelenen bir şey olsa gerek diye geçirmişti aklından. Birden Julia'ya karşı daha önce hiç duyumsamadığı bir sevecenlik kaplamıştı yüreğini. İçinden keşke on yıllık evli bir çift olsaydık demişti. Keşke onunla sokaklarda şimdiki gibi ama gönül rahatlığıyla ve korkusuzca yürüyor, havadan sudan konuşuyor, eve bir şeyler alıyor olsaydık diye geçirmişti gönlünden. En çok da her buluştuklarında kendilerini ille de sevişmek zorunda hissetmeden birlikte olabilecekleri bir yerleri olmasını istemişti.
Bay Carrington'ın odasını kiralamak da tam o sırada değil, ertesi gün aklına gelmişti. Bu konuyu Julia'ya açtığında o da umulmadık bir biçimde hemen kabul etmişti. İkisi de bunun çılgınlık olduğunun farkındaydı. Sanki ölümlerine susamışlardı. Winston şimdi yatağın kenarına oturmuş beklerken bir kez daha Sevgi Bakanlığı'nın mahzenlerini düşünüyordu. İşin tuhafı o kaçınılmaz dehşet insanın aklından çıkmıyordu. Ölümden önce yaşamak zorunda oldukları dehşet iki kere ikinin dört etmesi kadar kesin bir biçimde gelecekte onları bekliyordu. Kaçınılması olanaksız da olsa ertelenebilirdi belki. Ama insan zaman zaman bile isteye yaptıklarıyla süreyi kısaltmayı seçiyordu. Tam o sırada merdivenin hızlı hızlı çıkıldığını duymasıyla Julia'nın odadan içeri dalması bir oldu. Bakanlıkta bazen oradan oraya taşırken gördüğü benzer çadır bezinden bir alet çantası vardı elinde. Winston onu kucaklamak için yerinden fırladıysa da Julia biraz da elinde alet çantası olduğu için kollarının arasından sıyrılıverdi. "Bir saniye," dedi. "Bırak da neler getirdiğimi göstereyim. O iğrenç zafer kahvesini de buraya da getirdin. Değil mi? Biliyordum. At gitsin. Artık gerek kalmadı. Bak." Diz çöküp çantayı ardına kadar açtı. En üstte birkaç İngiliz anahtarıyla bir tornavida duruyordu. Onları çıkarıp bir kenara koydu. Çantanın altına özenle yerleştirilmiş kağıt paketler göründü. Winston'a uzattığı ilk paketin tuhaf ama biraz da bildik bir yumuşaklığı vardı. Dokunulduğunda içeri gömülen ağır kum gibi bir şeyler vardı içinde. "Yoksa şeker mi?" diye sordu Winston. "Hem de gerçek şeker. Sakarin değil, şeker. Bak bu da ekmek, mis gibi beyaz ekmek. Bizim o berbat ekmekten de değil. Al sana küçük bir kavanozda reçel. Bu teneke kutuda da süt var. Ama asıl sürpriz burada. Bununla gerçekten övünebilirim işte. Beze sarmam gerekti. Neden dersen..." Ama neden beze sardığını açıklamasına gerek kalmadı. Winston'ın çocukluğundan tütüp gelen ama şimdilerde bile arada sırada ansızın kapatılan bir kapıdan dışarıya taşan ya da kalabalık bir caddeye gizemli bir biçimde yayılırken bir an duyulup sonra birden yiten o kopkoyu sımsıcak koku odayı sarmıştı bile. Winston kahve diye mırıldandı. "Evet, gerçek kahve. İç parti kahvesi," dedi Julia. "Tam bir kilo. Bütün bunları nereden buldun?" "Hepsi iç partinin. O domuzlarda yok yok. Neyse ki garsonlar, uşaklar ve halktan insanlar onlardan ufak ufak araklıyorlar. Bak küçük bir paketle çay getirdim." Winston Julia'nın yanına çökmüştü. Paketin ucunu yırttı. "Gerçek çay, böğürtlen yaprağı değil." Julia son zamanlarda çay bollaştı dedi kaygısızca. "Hindistan'ı mı ne ele geçirdiler ne? Neyse boş ver canım. Şimdi sen beni dinle. Bir iki dakika arkanı döner misin? Git yatağın öbür tarafına otur. Pencereye fazla yaklaşma. Ben söyleyene kadar da sakın arkanı dönme." Winston muslin perdeden dalgın dalgın aşağıya baktı. Kolları pençe pençe olmuş kadın avluda çamaşır leğeniyle çamaşır ipi arasında hala mekik dokuyordu. Ağzında tuttuğu iki mandalı aldı ve acıklı bir şarkı tutturdu. Derler ki zaman her şeyi iyi edermiş. Zamanla her şey unutulur gidermiş. Bir de bana sor, o göz, gözyaşları ve kahkahalar bugün hala canımı yakar, yüreğimi dağlar.
Belli ki içler acısı şarkıyı baştan sona ezbere biliyordu. Güzelim yaz havasında hoş bir ezgiyle yükselen sesi sanki mutlu bir kara sevdayla yüklüydü. Şu haziran akşamı hiç bitmese, leğendeki çamaşırlar hiç tükenmese, orada yıllarca bebek bezlerini mandallayıp ipe sapa gelmez şarkılar söyleyip dursa, dünyanın en mutlu insanı olacaktı sanki. Ama Winston birden o güne kadar bir tek parti üyesinin bile kendi başına ve içinden gelerek şarkı söylediğini duymamış olmasının ne kadar tuhaf olduğunu fark etti. Bir parti üyesinin şarkı söylemesi herhalde hem bir yozluk hem de kendi kendine konuşmak kadar tehlikeli bir gariplik olarak görülürdü. Kim bilir, belki de insanlar ancak açlık başlarına vurduğu zaman şarkı söylüyorlardı. "Artık dönebilirsin," dedi Julia. Winston arkasına dönünce onu bir an tanıyamadı. Aslında Julia'yı çırılçıplak görmeyi bekliyordu ama çıplak değildi. Gördüğü değişiklik çok daha şaşırtıcıydı. Makyaj yapmıştı. Demek proleter mahallesinde bir dükkana girip bir sürü makyaj malzemesi almıştı. Dudaklarını kıpkırmızı boyamış, yanaklarına allık sürmüş, burnunu pudralamıştı. Gözlerinin altına bile daha parlak gösteren bir şey sürmüştü. Gerçi makyaj pek ustaca yapılmamıştı ama Winston'ın bu konuda üstün bir beğenisi olduğu da söylenemezdi. Şimdiye kadar partili bir kadını makyajlı olarak ne görmüş ne de hayal etmişti. Julia'nın görünüşündeki değişim şaşırtıcıydı. Doğru yerleri azıcık renklendirmek onu daha da güzelleştirmekle kalmamış, çok daha kadınsı yapmıştı. Ayrıca kısacık saçları ve tulumuyla bir oğlan çocuğunu andırması onu daha da dişi kılıyordu. Winston Julia'yı kollarına aldığında burnuna ucuz bir menekşe parfümünün kokusu çarptı. Bodrum katındaki mutfağın loş ışığını ve o kadının tek bir diş kalmış ağzını anımsadı. Julia da aynı parfümü sürmüştü ama o anda bir önemi yoktu. "Demek parfüm de sürdün," dedi. "Evet canım, parfüm de sürdüm. Bir dahaki gelişimde ne yapacağımı biliyor musun? Bir yerden gerçekten bir kadın elbisesi bulup şu rezil pantolonu yerine onu giyeceğim. Ayrıca ipek çoraplar ve yüksek topuklu ayakkabılar giyeceğim. Bu odadan içeri girdiğimde partili bir yoldaş değil, bir kadın olacağım." Üstlerindekileri çıkarıp fırlattıkları gibi koskocaman mağın karyolaya attılar kendilerini. Winston, Julia'nın önünde ilk kez çırılçıplak soyunuyordu. Şimdiye kadar bembeyaz ve çelimsiz gövdesinden, baldırlarındaki varisli damarlardan, ayak bileğinin üzerindeki soluk çıbandan o kadar utanmıştı ki. Yatak çarşaf yoktu ama üstlerini örttükleri eski battaniye yumuşaktı. Karyolanın çok geniş ve yaylı olması ikisini de çok şaşırtmıştı. Julia, "Tahta kurusundan geçilmiyordur herhalde ama kimin umrunda," dedi. Çift kişilik karyolalara proleterlerin evleri dışında artık pek rastlanmıyordu.
Winston'ın çocukluğunda böyle karyolalarda yattığı olmuştu. Julia ise anımsadığı kadarıyla böyle bir karyolada hiç yatmamıştı. Çok geçmeden uykuya daldılar. Winston uyandığında saat dokuza geliyordu. Hiç kıpırdamadı. Çünkü Julia'nın başı kolunun üstündeydi. Makyajının Winston'ın yüzüne ve yastığa bulaşmış olmasına karşın yüzünde kalan hafif allık gamzesinin güzelliğini ortaya çıkarıyordu. Batmakta olan güneşin sarı ışınları karyolanın ayak ucuna vuruyor, cezvedeki suyun fokurdadığı ocağı aydınlatıyordu. Avludaki kadın şarkıyı kesmişti ama uzaktan uzağa sokaktaki çocukların bağırtıları geliyordu. Winston artık belleklerden silinmiş olan geçmişe, bir kadınla bir erkeğin serin bir yaz akşamı yatakta böyle çırılçıplak yatmalarını, kendilerini kalkmak zorunda hissetmeden diledikleri zaman sevişmeleri, akıllarına geleni konuşmaları, orada öylece uzanıp dışarıdan gelen dingin sesleri dinlemeleri olağan bir şey miydi diye geçirdi aklından. Bütün bunların olağan karşılandığı bir dönem asla yaşanmış olamazdı. Tam o sırada uyanan Julia dirseği üstüne doğrulup gaz sobasına baktı. Suyun yarısı buhar olup uçup gitti. Şimdi kalkar kahveyi yaparım. Bir saatimiz var. Senin apartmanda ışıkları kaçta kesiyorlar? yirmi üç otuzda. Yurtta yirmi üçte kesiyorlar ama içeriye daha erken girmek zorundasın. Çünkü şşt, defol iğrenç yaratık. Birden yataktan aşağıya eğildi. Yerden kaptığı bir ayakkabıyı o sabah iki dakika nefret arası sırasında Goldstein'in sözlüğü nasıl fırlattıysa tıpkı bir oğlan çocuğu gibi odanın köşesine fırlatıverdi. Winston şaşkınlık içinde neydi o diye sordu. Sıçan. Ahşap kaplamanın arasından çirkin burnunu çıkardığını gördüm. Orada bir delik var. Neyse ödü, ödü bokuna karıştı. Sıçan ha diye mırıldandı Winston. Bu odada. Julia yeniden yatağa uzanırken oho her yerde cirit atıyorlar dedi umursamaz bir sesle. Bizim yurdun mutfağında bile yakaladık. Londra'nın bazı mahalleleri kum gibi sıçan kaynıyor. Biliyor musun çocuklara saldırıyorlar. Evet resmen çocukların üstüne atlıyorlar. Öyle sokaklar var ki kadınlar bebeklerini iki dakika yalnız bırakamıyorlar. Hani şu iri kahverengi olanlar var ya onlar işte en fecisi de bu yaratıkların hep. Winston gözleri sımsıkı kapalı yeter uzatma dedi. Bir tanem sapsarı kesildi. Ne oldu miden mi bulandı yoksa? Sıçandan daha korkunç bir şey yoktur bu dünyada. Julia ona iyice sokuldu. Bedeninin sıcaklığıyla güven vermek için kolları ve bacaklarıyla sarıp sarmaladı Winston'ı. Winston gözlerini hemen açmadı. Yaşamı boyunca zaman zaman gördüğü bir karabasanı bir kez daha görür gibi olmuştu. Hiç değişmiyordu. Karanlık bir duvarın önünde duruyordu. Duvarın öbür yanında dayanılmaz bir şey görmeyi göze alamayacağı bir şey vardı. Rüyasında aslında karanlık duvarın ardında ne olduğunu bildiği için hep kendi kendini kandırdığı duygusuna kapılıyordu. O şeyi beyninin bir parçası kopartıp çıkarıyormuşçasına korkunç bir çabayla tutup ortaya çıkarabilecekti sanki. Ama her seferinde o şeyin ne olduğunu anlayamadan uyanıyordu. Gel gör ki lafını ağzına tıkadığında Julia'nın söylemekte olduğu şeyle bir bağlantısı vardı. Kork, kusura bakma dedi. Bir şey yok. Sıçanlardan nefret ederim de.
Merak etme bir tanem, o iğrenç yaratıklar buraya asla giremeyecek. Gitmeden kalın bir bezle tıkarım deliği. Bir dahaki gelişimizde de alçıyla sıvayıp kapatırım orayı. Winston'ın kapıldığı ürkü biraz olsun yatışmıştı. Biraz da utanarak doğruldu. Yatağın başucuna yaslandı. Julia kalkıp tulumunu giydi, kahveyi yaptı. Cezveden yükselen koku o denli yoğun ve çekiciydi ki kimse fark edip kuşkulanmasın diye pencereyi kapatmak zorunda kaldılar. Kahvenin tadına bir diyecek yoktu ama gerçek şekerle yapılmış kahvenin köpüğü olağanüstüydü. Yıllardır şeker yerine sakarin kullanan Winston'ın neredeyse unuttuğu bir şeydi bu. Julia bir eli cebinde, bir elinde reçelli ekmek odanın içinde geziniyor. Kitaplığa öylesine göz gezdiriyor, açılır kapanır masanın neresinin onarılacağını gösteriyor. Rahat olup olmadığını anlamak için kendini eski kanepeye bırakıyor. on iki rakamlı tuhaf saat, saati muzip bakışlarla inceliyordu. Cam ağırlığı ışıkta daha iyi görebilmek için yatağın yanına getirdi. Winston onu Julia'nın elinden aldı. İri bir yağmur damlasını andıran cama bir kez daha büyülenerek baktı. "Sence nedir bu?" dedi Julia. "Bence hiçbir şey değil. Diyeceğim bir işe yaradığını sanmıyorum. O yüzden hoşuma gidiyor ya. Tarihin değiştirmediği, unuttukları küçücük bir parçası. Yüz yıl önceden bir bildiri, okumasını bilene kuşkusuz. Ya şuradaki resim?" Karşı duvardaki gravürü gösterdi. O da yüz yıllık var mıdır? Daha fazla, iki yüz yıllık falan olabilir. Kim bilir? Bugünlerde hiçbir şeyin yaşı anlaşılmıyor ki. Julia gidip yakından baktı. Resmin hemen altındaki deliğe ayağıyla vurarak o pis hayvan burnunu buradan çıkardı işte dedi. Burası neresi dersin? Daha önce gördüm sanki. Bir kilise ya da bir zamanlar kiliseymiş. Saint Clement Kilisesi'ymiş. Aklına Bay Carrington'ın öğrettiği çocuk şarkısının sözleri geldi ve burnunun direği sızlayarak ekledi. Portakal var, limon var diye çalar çanları Saint Clement'in. Julia onun kaldığı yerden alıp devam edince ağzı açık kaldı. Nerede benim üç çeyreğim diye çalar çanları Saint Martin'in. Ödesene şu borcunu diye çalar çanları Old Bailey'nin. Sonrası nasıldı hatırlamıyorum ama sonu aklımda şöyle bitiyordu. Al şu mumu doğru yatağına, yoksa yersin baltayı kafana. Şarkı birbirini bütünleyen dizelerle sürüp gidiyordu. Ama diye çal- çalar çanları Old Bailey'nin sözlerinin ardından gelen bir dize daha olmalıydı. Belki biraz zorlasalar, zorlasalar Bay Carrington anımsayıverirdi. Winston, "Kim öğretti bunu sana?" diye sordu. Dedem, küçükken hep söylerdi bana. Ben sekiz yaşındayken buharlaştırıldı. Senin anlayacağın ortadan kayboldu diye yanıtladı Julia. Sonra da hiç ilgisi yokken limonun ne olduğunu hep merak etmişimdir diye ekledi. Portakal gördüm ama kalın kabuklu sarı yuvarlak bir meyve işte. Ben limonu hatırlıyorum dedi Winston. ellili yıllarda çok vardı. O kadar ekşiydi ki koklamak bile dişlerini kamaştırırdı. Bahse girerim resmin arkası tahta kurusundan geçilmiyordur.
Dedi Julia. Bir gün indireyim de bir güzel temizleyeyim. Artık çıksak iyi olacak sanırım. Şu makyajı sileyim. Of, sıkıldım. Sonra da senin yüzündeki dudak boyalarını çık. Winston yatakta biraz daha kaldı. Oda kararmaktaydı. Işığa doğru döndü. Yattığı yerden cam kağıt ağırlığını seyredaldı. İnsanın onda gözünü alamamasının nedeni içindeki mercan parçasından çok bütünüyle camın içerisiydi. Dipsiz bir kuyu gibi olmasına karşın handiyse hava kadar saydamdı. Sanki camın yüzeyi gök kubbeydi de altında tekmil hava küresiyle küçük bir dünya vardı. Winston bu küçük dünyanın içine girebilirmiş. Dahası maun karyola, açılır kapanır masa, saat, çelik gravür ve kağıt ağırlığının kendisi de bu dünyanın içindeymiş gibi geliyordu. Kağıt ağırlığı Winston'ın içinde bulunduğu odaydı. Mercan parçası da Julia'nın ve kendisinin kendisinin kristalin tam ortasına sonsuza dek yerleşmiş yaşamları. Syme yok olmuştu. Bir sabah bir de bakmışlardı ki işe gelmemiş. Birkaç münasebetsiz Syme'ın işe gelmemesine laf etti. Ertesi gün ise kimse ondan söz etmedi. Üçüncü gün Winston arşiv dairesinin önüne gidip duyuru tahtasına baktı. Duyurulardan birinde aralarında Syme'ın da bulunduğu satranç kurulu üyelerinin listesi yer alıyordu. Listede bir değişiklik yokmuş gibi görünüyordu. Hiçbir adın üstü çizilmemişti ama bir ad eksikti. Syme artık yoktu, hiç var olmamıştı. Ortalık kavruluyordu. Labirenti andıran bakanlıkta penceresiz, klimalı odalar normal sıcaklıklarını koruyordu ama dışarıda kaldırımlarda yürüyen insanların ayakları yanıyor, yoğun saatlerde metrolar leş gibi kokuyordu. Nefret haftasının hazırlıkları bütün hızıyla sürüyor, bakanlıklarda çalışan her çalışanlar her gün fazla mesai yapıyorlardı. Geçit törenlerinin, mitinglerin, askeri törenlerin, konuşmaların, balmumu heykel sergilerinin, film gösterimcilerinin, teleekran izle, izlencelerinin örgütlenmesi gerekiyordu. Tribünler kurulacak, resimler asılacak, sloganlar bulunacak, şarkılar yazılacak, söylentiler yayılacak, fotoğraflar çarpıtılacaktı. Julia'nın kurgu dairesindeki bölümünde roman üretimine ara vermişler, haldır haldır vahşet broşürleri hazırlıyorlardı. Winston gündelik işlerinin yanı sıra her gün zamanın önemli bir bölümünü Times gazetesinin eski sayılarını incelemeye, konuşmalardan alıntı yapılacak haberleri değiştirip çarpıtmaya ayırıyordu. Gecenin geç saatlerinde bıçkın proleterler sokaklarda kabadayılık taslayarak dolaşırlarken kentte bir kıyamettir gidiyordu. Kentte her zamankinden daha çok tepkili bomba yağıyor, bazen uzaklarda büyük patlamalar oluyor, bunları kimse açıklayamadığı için de inanılmaz söylentiler yayılıyordu.
Nefret haftasının simgesi olarak kullanılacak yeni şarkı, Nefret Şarkısı deniyordu. Çoktan bestelenmiş, tele ekranlarda durmadan çalınıyordu. Buna müzik demek zordu. Tam tam seslerini andıran yabanıl, kaba bir ritmi vardı. Yürüyüşe geçenlerin raprapları eşliğinde yüzlerce kişi tarafından haykırıldığında insan yüreğine korku salıyordu. Proleterler bu şarkıya bayılmışlardı. Gece yarıları sokaklarda hala çok sevilen beyhude bir hayaldi şarkısıyla yarıştığı söylenebilirdi. Parsons'ların çocukları sabahtan akşama kadar bir tarak ve tuvalet kağıdıyla bu şarkıyı çalarak kafa şişiriyorlardı. Artık akşamları Winston'ın başını kaşımaya vakti olmuyordu. Parsons'ın örgütlediği gönüllü mangaları caddeye nefret haftasına hazır ediyorlardı. Bayraklar ve posterler hazırlanıyor, çatılara, çatılara gönderler dikiliyordu. Flamaların asılması için tehlikeyi göze alarak caddenin üzerine teller geriyorlardı. Parsons yalnızca zafer konaklarını çekilecek dört yüz metre uzunluğundaki flamayı anlata anlata bitiremiyordu. Tam havasını bulmuştu. Neredeyse zil takıp oynayacaktı. Havalar iyice ısındı ve ırgat gibi çalıştığı için akşamları kısa pantolon ve kısa kollu gömlek giyme fırsatını bulmuştu. Oradan oraya koşturuyor, canla başla çalışıyor, dolap beygiri gibi dönüp duruyor, herkesi yoldaşça uyarı ve öğütlerle gayrete getiriyor. Tüm bunları yaparken de tepeden tırnağa tere batıyor, gövdesinden ekşi bir ter kokusu yayılıyordu. Londra'nın dört bir yanında yeni bir poster belirivermişti. Üstünde hiçbir yazı yoktu. Yalnızca Avrasyalı bir askerin üç dört metre yüksekliğindeki korkunç bir resminden oluşuyordu. Moğol yüzünde anlamsız bir ifade, ayaklarında kocaman postallar, yarı makineli tüfeği yukarıya doğrultmuş yürüyordu. Hangi açıdan bakarsanız bakın, silahın büyütülmüş namlusu size çevrilmiş gibi görünüyordu. Duvarların her yerine yapıştırılmış olan bu posterlerin sayısı büyük birader posterlerini bile geride bırakmıştı. Savaşa karşı genellikle ilgisiz kalan proleterler dönemsel yurtseverlik cinnetlerinden birine kışkırtılıyordu. Genel havaya ayak uydurmak istercesine tepkili bombalar her zamankinden daha çok sayıda insanın canını alıyordu. Bombalardan biri Stepney'deki kalabalık bir sinemaya düşmüş, yüzlerce kişi yıkıntıların altında can vermişti. Çevre halkının katıldığı büyük cenaze töreni saatlerce bitmek bilmemiş ve sonunda öfkeli bir protesto mitinge dönüşmüştü. Başka bir bomba da çocukların oynadıkları boş bir arsaya isabet etmiş, kırk elli çocuk paramparça olmuştu. Daha başka lanetleme gösterileri de düzenlenmişti. Goldstein'in resimleri yıkılmış, yüzlerce Avrasyalı asker posteri yırtılarak ateşe verilmişti. Bu kargaşada pek çok dükkan yağmalanmıştı. Ardından tepkili bombaların casuslar tarafından telsiz dalgalarıyla yönlendirildiği söylentisi yayılmış, çok geçmeden yabancı kökenli olduğundan kuşkulanıldığı için evi kundaklayan yaşlı bir çift dumandan boğularak yaşamını yitirmişti. Julia ile Winston, Bay Carrington'ın dükkanının üst katındaki odaya gidebildiklerinde serinlemek için çırılçıplak soyunup açık pencerenin altına yan yana uzanıyorlardı. Sıçan bir daha görünmemişti ama sıcakların artmasıyla birlikte tahta kuruları büyük bir hızla çoğalmıştı. Ne ki umursadıkları yoktu. Odanın kirliliği, temizliği umurlarında, umurlarında değildi. Onlar için bir cennetti burası. İçeri girer girmez odadaki her şeyin üstüne kara borsadan aldıkları kara biberi serpiyorlar. Giysilerini çıkarıp attıkları gibi gövdeleri kanter içinde kalıncaya kadar seviştikten sonra uyuyakalıyorlardı. Uyandıklarında bir de bakıyorlardı tahta kuruları toplanmış karşı saldırıya geçmeye hazırlanıyor. Haziran ayı boyunca dört beş derken altı yedi kez buluştular. Sevgili kitap severler, devamını tekrar buluşmak dileğiyle. Arkası Yarın romanlarından hoşça kalın, sevgiyle kalın.